Ne oldu çavuş?
Şimdi Bozok üstlerden çok ciddi bir uyarı aldık. Ee, seninle alakalı konu.
Hı hı. Benle alakalı mı?
Haha, sıkıntılı olan, yani bana en ciddi sıkıntılı geleni şu. Ee, araç parçalama bölgesinde durduğun, beklediğin ya da o bölgelerde devriye attığın her neyse.
Durduğum, beklediğim mi?
Yani oralarda çok göründüğün, bodycamlerinden e, gözlerine yansımış, dikkatlerini çekmiş. E, bu bayağı sıkıntılı. Velev ki orada devreye atıyorsun, herhangi bir ihbar geliyor. Eskiden yaptığımız olayı biliyorsun. Destek ekiple beraber giriş sağlama gibi bir şey yapıyorduk, hatırlarsın.
Ya çavuş Allah aşkına ben gerçekten çok sıkılmaya başladım ama bu işten artık ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Yok bodycam'ler izlenmiş. Ben sabahtan beri bütün şehirde devreye atıyorum. Hani gerçekten artık çok sıkılmaya başladım.
Tamam.
Ya her olay benim başıma patlıyor.
Böyle bir şey yaşandı mı?
Ben hiçbir yerde bekleme yapmadım.
Yok.
Motoru durdurmadım bile ben.
Bölgeden geçerken bir ihbar gelir geldiğinde çok yakınsın mesela, önünden geçiyorsun. Oluyor yani.
Evet.
Benim de geçtiğim oluyor. Direkt girme gibi bir şeyin oldu mu?
Ben araç parçasının ihbarına gitmedim bile.
Dün oldu mu peki böyle bir şey?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Yani bugün bugün çok,
Bunu kim söylüyorsa bana kaydını çıkarsın. Vallahi ben artık gerçekten kaldıramıyorum te- ya çavuş.
yani yüzbaşı bayağı şey bu konudan şikayetçiymiş. Bana da şimdi iletildi.
Tamam bana ç- göstersinler beklediğime dair. Bana kanıtı sunsunlar, ben istifam verip çıkarım departmandan. Sıkıntı yok. Çok net söylüyorum.
Yani böyle
Artık gerçekten yani tepeme çıkıyor. Bu da bu departmanda bir tek ben yokum. Vallahi ben yokum artık. Yani çünkü bak sabrım taşıyor ya çavuş.
e, hepimizin hepimizin başına geliyor zaman zaman, biliyorsun bizim de yaşadığımız şeyleri ama e, yani ciddi bir şekilde uyarıldık.
Kusura bakmayın ama.
Aynı ciddiyette sana aktarıyorum. Aynı fikirde olursun, yapmadım dersin, orası beni ilgilendirmez. Benim görevim burada seni uyarmak. Teğmen Dağdelen de konuşur sonra.
Ben diyorum beklediğime dair en ufak bir böyle ben beklemişim işte ne bileyim orada zulaya yatmışım, kasti bir şey yapmışım. Bunu çıkarsınlar, istifam vermezsem ben yani
İşte kasti olmasa dahi bölgeden geçerken atıyorum beş yüz metre uzaklıktasın. Mesela senin direkt o ihbara giriyor olman yanlış.
hı hı.
Olduysa bilmiyorum.
E o- ama şimdi birincisi bu benim oraya gitmemin tek bir sebebi var.
Benim bilgim yok.
Bu oradaki stadyumdan araç çalma ihbarı geldi. Araç çalma ihbarına gidiyorum.
Hı hı.
Daha sonra beni Korkmaz arıyor. Korkmaz diyor ki bölgede kamera var mı? Tamam ben de kamera var mı yok diye bakmaya giderken oradan geçiyorum.
Tamam.
Olay bu.
Ya geçebiliyoruz.
Yani ben orada bek...
Yol yani. Yol var önünde. Ona yapacak bir şey yok ama
Tamam da bu neden göze batmış? Ben sabahtan beri dolaşıyorum. Hani her şey artık benim başıma patlıyor çavuş.
yani bizim de başımız ağrıyor bu konularda biliyorsun.
Yani rütbemizden olduk, ötesi yok.
Ya ama bu
Ama e, dikkat etmemiz gerekiyor.
ya ben de rütbeden oldum. Çavuş.
İki, bak bir konuda e, bu dövmelerle alakalı resmi bir yazı yayınlandı biliyorsun. Birkaç santim dendi.
Hı hı.
E, net bir şekilde ensendeki dövmenin silinmesi talebi var. Çünkü santim değil bayağı arkadan görünüyor.
Onu da sileriz çavuş. Tamam. Onu da sileriz.
Açık ve net. Başka gördüğüm kadarıyla bilmiyorum. Kısa kollu bir kreasyona geçmedikçe kollarındakiler sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ense problem.
İstifam verip giderim ya. Ben artık çok sıkılmaya başladım gerçekten hani.
Sen sakin ol.
Hayır, sakinlik yok çavuş.
Ben sana uyarıları yapıyorum.
Bak ben kaç gündür susuyorum. Harbiden susuyorum. Dün de aynı şey.
Ne oldu başka?
Dün yüz bir milyon tane olay.
Ne şiştin sen? Dünkü çok yanlıştı Bozok bu arada.
Herkes herkes bir şey anlatıyor. Tamam, orada memurlar bırakılmış.
Dünkü çok yanlış ama.
Benim telsizimi yedi defa telsiz verdim.
Evet.
Kimse telsizime dönmedi. Kimse dönmedi.
Ne konuda? Ne konuda?
Araç burada diyorum. Cevap yok. Cevap yok. Ya ben on beş dakika orada kilitleniyorum. Araba kaçıyor. Arabayı ko- araba mı kovalayayım, bırakayım mı? Bu sefer arabayı bıraktım diye bana diyecekler neden kaçan arabayı kovalamadın?
Senin bak bu yok onu kimse demez bu arada. Yani şöyle yapardın. Çaylaklar atlayın arabaya deyip hani devriyeyi bırakıp gidebilirdin ama iki stajyer bırakmak bu yanlış yani. Bu bunun doğru bir yanı yok bu arada. Onu net söyleyeyim sana.
Yok, o konuda ben bir şey söylemiyorum ama ben şunu söyleyeyim çavuş.
Ve ben senin o konunun üstüne yirmi dakika yarım saat daha hala başka şeylerle hakkında de, telsiz verdiğini de duydum.
Kimse ilgilenmiyor işte, sıkıntı orada. Buradaki olay şu. Biz sadece bir çevirme yapıyoruz diye şehirdeki bütün suçları gözden görmezden gelecek halimiz yok. Orada araba çalınıyor, kimse gitmiyor.
Yani müsait vardı iki üç cruiser da geri kalanın herkes çevirmedeydi.
Telsizden beyaz beyaz kuruma diyorlar. Beyaz kurumaya çağırıyorum, kimse gelmiyor. Araç parçalama geliyor, kimse gitmiyor. Hani madem hani şöyle bir şey var.
Yani araç parçalama geldi bıraktı diye ben de aynı uyarıyı yedim mesela. Haklılardı o konuda da.
O zaman şöyle bir anons geçilecek.
Asla verilen görevi bırakmamak lazım. Doğru.
O zaman şöyle bir anons geçilecek. Hiçbir şekilde bir olay geldiğinde görevi bırakmayın. Diğer olayları görmezden gelin diyecekler o zaman.
Gerek yok ki Bozok. Böyle bir şey gerek yok ki yani. Bir görev veriliyorsa sen oraya bakacaksın deniyorsa aslında budur yani. Senin görevin bu. Ha, senin çevirme noktandan kaçan bir araba varsa alırsın ekibini takip edersin, o ayrı mevzu. Ama onun haricinde yani yer yarılsa yer yıkılsa sen bölgeyi terk etmeyeceksin bir emir gelmediği sürece. Yani yetersiz ekip sebebiyle devriyelerinizi sonlandırın, son gelen işte destek talebine yönelin gelmedikçe çıkmamak lazım. O konuda haklılar. Ben de aynı uyarıyı yedim. Bence de haklılar.
Tamam, ben onu şunu söylüyorum. Bugünkü olayı ben kabul etmiyorum asla. Hiçbir şekilde ben orada ne bekleme yaptım, ne kasti olarak orada durmuşum, ne başka bir şey yapmışım.
Tamam iletirim ben. Tamam.
Hani bunun bu şekilde uyarılmasını ben doğru bulmuyorum. Varsa bunun kayıtları, madem bodycamlerim izlenmiş, ben orada kasti durmuşum, madem orada bekleme yapmışım ben orada, madem o zaman benim yaptığım tek şey şu.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yani buradaki ben olayı büyük ihtimal anlıyorum. O bölgeye giderken eee, kendi kendime konuşarak bodycam'e yansımıştır bu. Ya dedim şuradan bir araç parçalama gelse hemen içeri dalarsın diye bir cümle kurdum. Buna nazaran böyle bir şey yapılıyorsa E o zaman hiç biz konuşmayalım.
Ona nazaran mı bilmiyorum.
Ben o bölgeden geçmek zorundayım. Başka yol yok.
Yani
Ben motoru uçarak köprünün üstünden geçiremem. O bölgeden gitmek zorundayım. Ben bekleme de yapmadım.
o ayrı ama mesela kapının önünden öyle bir ihbar gelse bile girmen yanlış bu arada.
Girmeyeceğim zaten. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Yani onu söyleyeyim.
Ben bu zamana kadar yaptığım polislik belli. Hani bu, bu- şu an burada bunu söyleyemem ama ben kimseye üstüne böyle baskı yaparak hiçbir şekilde görevimi icra etmedim bu zamana kadar. Hep bir toleranslı oldum. Yani bunu daha nasıl açıklayabilirim bilmiyorum.
Hı hı. Ama dönem böyle yani yapacak bir şey yok.
Dönem böyle ama dönem benim üzerimden gitmiyor çavuş. Her gün, her Allah'ın günü bozok böyle, bozok şöyle. Ben kabul etmiyorum bugünkü olayı. Madem yüzbaşılar bilmem neler incelemiş, göstersin bana kaydı, ben istifamı veririm, giderim. Ama böyle bir şey gerçekten yapılmadıysa ben özür, özür bekliyorum. Çünkü her Allah'ın günü benim üstüme geliniyor. Her Allah'ın günü.
Ya her Allah'ın günü ne mesela dünkü konuda haklılar.
Ben çok sıkılmaya başladım. Dünkü de öyle, ondan önceki gün de öyle. Tam dünkü konuda ben ağzımı açmadım farkındaysanız.
Ama bak dünkü konuda haklılar. Hı hı. Ben de aynı şekilde ağzımı açmadım.
Ondan önceki gün de öyle. Yani her gün bir şey çıkıyor çavuş. Her gün bir şey çıkıyor. Rütbe düştük eyvallah tamam sıkıntı yok ben yine devam ederim dedim. İşte sonra yine bir olay, yine bir olay, yine bir olay, yine bir olay.
E, edeceğiz tabii yapılması gereken bu. O ayrı.
Ama hani gerçekten bu departmanda sadece ben yokum. Hani ben affedersiniz götümü yırtıyorum burada. Bir taraflarımdan kan geliyor bir şeyler yapacağım diye. Yapıyorum da. Kimse kusura bakmasın. Bana her gün şey diyorlar ya kendini övüyorsun. Ben kimse kusura bakmasın. Ben görevimi yaptığımı düşünüyorum. Kovalamacadadır, operasyondur, onu da bunun dışında yaptığımı düşünüyorum. Ama her gün benim üstüme bir şey geliyor. Her gün. Hani bu olay artık bezdirme politikası bu.
Yani,
Başka bir şey değil. Beziyorum artık yani.
yani birkaç benim de gördüğüm yanlışlarım vardı. Mesela bir, bir tane şeye şahit oldum.
Herkesin olabilir. Çavuş kimse kusursuz değil.
Onu senin haricinde yapanlar da oldu. Ee, mesela yani sen iyi araba kullanıyor olabilirsin. İyi kovalıyor olabilirsin. Mesela bir kere bana şey yaptığına şahitlik oldum. E, şahit ettim. on bir yetmiş birde öncü birim benken
Telsizden size geçiyorlar bu arada. Daha demin.
ben şeyde değilim. Kıdemli Çavuş Tarkanoğlu dinlemede.
Anlaşıldı. Çavuş konum belirtir misiniz?
Poligondayım şu an. Çavuş Bozok'la bir görüşme sağlıyorum. Gittim benim son telsizim.
Gitti gitti.
Tamam.
Ne gördünüz çavuş?
Ee, mesela öncü birimi yani sonuçta araçlarımız eşdeğer. Doğru muyum?
Hı hı, evet.
Yani bir H S O olmadığı için sahada aktif olarak öncü birimi almanın, devralmanın bir manası yok. Sen miydin, Jimenez miydin hatırlamıyorum ama senden böyle ya bir telsiz duydum ya benim kovalamacamda öyle bir şey yaşandı.
altı bin üç Çavuşsoy ona bir bildiriyor. altı bin üç kıdemli pilot başı yine yirmi bir
Tam hatırlamıyorum. Ya Jimenez de onu
Ne yaşandı?
kodu altında ona üç bildiriyor.
yapan ya senin telsizini duydum.
Hava şartları uçuşa müsait, göstergeler stabil çalışıyor.
Mesela direkt üçüncü, dördüncü ekip olarak gelip E, dönüşü içeriden alıp direkt öncü birimi devralıyor diye öne geçtim mesela.
Bunu ben mi yaptım?
Ya sendin ya Jimenez'din. Seninle alakalı da ya bir telsiz duydum.
Çavuş yapmayın, gözünüzü seveyim. Bakın benim bütün kayıtlarım mevcut.
Yok bir tane var. Var var bir tane var seninle alakalı.
Ben araba sürerken bile kendi kendime konuşuyorum ya diyorum öne geçmeyeceğim, kesmiyorum, bekliyorum.
Kalkış izni verilmiştir. İyi uçuşlar.
Hayır, bu küçük bir şey zaten.
Yani yapmayın kurban olayım ya.
Ya küçük bir şey zaten söylüyorum.
altı bin iki kıdem pilotlarına
Kurban olayım artık yapmayın ya.
Ya ya Jimenez'di ya da seninle alakalı böyle bir telsiz duydum.
bir kod altından açtık yönetiminde kaldırım müsait kaçargalar E birden operatöre.
Yani başka biri öncüyken öncüyü devralıyor diye bir telsiz eminim sen olduğuna bu arada.
Operatör dinlemede.
Ben vallahi kimsenin önüne geçmedim çavuş. Yani bu bilmiyorum artık.
Ya tamam ben söylemiş oldum. Bu zaten söylenen bir şey değil.
E iki departman üstünden kalkış izni istiyor.
Üçüncü son üç konu var. Biri buydu. Araç parçalama.
Kalkış izni verilmiştir.
Hı hı.
İyi uçuşlar.
İki dövme. Üç de bu Banu'yla alakalı. Ben seni zaten arkadaşça uyardım en başından beri.
Banu'yla Banu'yla ne problem var?
Çavuş Soylu'dan at ekibi tüm birimlere. Teğmen Darel'in emirleri üzerine hiçbir personelimiz mevcut çevirme noktasından aksi bir emir gelmedikçe ayrılmayacaktır.
Şöyle yani uyarmamın sebebi sen dikkat etsen de bazı şeyler göze batar demiştim. Kıdemli Çavuş
Bilginiz olsun.
Ne oldu?
Kıdemli Çavuş Tarkanoğlu hattan kısa süreliğine ayrılıyor. Bir dakika kafam allak bullak oluyor çıkayım. Ee, sık sık devreye atıldı Banu'yla senin. Ee, bu konuda bir uyarı var.
Sık sık.
Yani ne zaman yani departmanda bir memur dahi olsa e, gidip Banu'yla çıktığın yönünde.
Çavuş ben gideyim. Bakın ben istifam vereyim size bugün yarın. Siz kurtulun. Tamam mı? Ben başka bir şey söylemiyorum.
İstifanı ben istifanı
Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben Banu'yu devreye falan atmıyorum. Ben bilmem kaç gündür memur eğitiyorum. Gecenin saat beşinde hiçbir memur yokken Banu'yla çıkıyorum. Ne Banu'yu tek bırakıyorum ne kendim tek bırakıyorum.
o ayrı.
Ben başka bir memur varken Banu'yu yanıma alsam dahi her zaman yanıma bir çaylak alıyorum ve yanımda Banu'yu çaylağa eğittiriyorum.
Evet.
Ben hiçbir zaman Banu'yla birebir devreye atmadım. Başka memurlar varken. Gecenin dördünde beşinde üç tane memur varken aldım çıktım. Başka memur yok çünkü.
Hı hı.
Vallahi ben <laughs> istifam vereyim herkes kurtulsun.
Yani bana söylenen bu.
Ben çünkü hiçbirini kabul etmiyorum.
Benim açıkçası ben ben izlemedim. Benim görevim de değil zaten oturup bodycam izlemek. Teğmenlerin görevidir.
Hiçbirini kabul etmiyorum.
Üstlerimizin görevidir. Ben bilmem. Ama bana söylenen bu. Yani ben de seni kardeşim gibi gördüğüm için tatlı dille uyarıyorum. Ciddi bir konuşma yapmıyorum.
Ya artık kardeş falan kalmadı çavuş. Ben gerçekten çok sıkıldım. Hani ben artık bu ben çok ciddi bir şey söyleyeyim mi size?
Ya
Ben bu departmanda kimseyi kendime yakın görmüyorum artık. Kimseyi görmüyorum. Yanlarına gidiyorum, selamünaleyküm. Yok. Herkes bir olaya gidiyorum.
kim cevap vermeye?
Herkes aynı. Herkes. Ya bir şey mi yaptım ben size? Birine bir kazık mı soktum ya? Ne bu yani bu bir cephe alınması, bir şey yapılması. Ben kaç gündür susuyorum, susuyorum ama çavuş yok Banu'ymuş, yok da dövme silerim çok da önemli değil. Yok bekleme yapmışım.
E, bunlar küçük şeyler zaten.
Ay yok şeyin önünde bekleme yapmışım.
Onu bilmiyorum.
Ben hakkımı yedirtmem.
O konuyla alakalı ben söylenenleri söylüyorum sadece.
Ben bu zamana kadar bu zamana kadar en inisiyatifli olaylarda ve operasyonlarda en inisiyat-, inisiyatifli davranan, insanlara fırsat tanıyan memurlardan bir tanesiyim. Ben bunu kabul etmem.
Aynı şekilde Banu'yu devreye atıyormuş.
E tamam.
Atmıyorum çavuş.
Bilmiyorum, bana söylenen bu.
Göstersinler kanıt. Başka bir memur varken ben sen git. Ben Banu'yu alayım gezeyim. Böyle bir şey yok. Ben Banu'yla mesajlarım duruyor. Ben Banu'ya şunu söylüyorum mesaideyken. Seni devreye atmayalım, göze batar.
Evet yani ben sana ama bunu normalde de dedim. Yani bak böyle bir şey tasvip etmiyorum.
Ben de biliyorum bunu zaten ve bu yüzden atmıyorum.
Normalde e, göze batmayacak şeyler sırf arandaki ilişkiden dolayı göze batabilir dedim ama bunun yarısını. İşte benim departmandaki ilişki karşıtlığım bu sebepten zaten.
Tamam ben
Şimdi yapmadım diyorsun, belki de yanıyorsun yani.
ben ne yapılmaya çalıştığını anlıyorum. Çavuş, yani ne yapılmaya çalıştığını gerçekten anlıyorum.
Anladın mı sen?
Bu bezdirme politikası, başka bir şey değil.
Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum Bozok.
Dünü bak dünü okeyliyorum. Dün de eyvallah memurları orada bırakmamam gerekiyordu. Bu konuda gerekli uyarıyı alırım. Ba- başımı önüme eğerim. Bir daha yapmam. Ama ne Banu konusu, ne orada kasti olarak bekleme konusu veya ne o dediğiniz öncüyü alma gibi bir götümü yırtma konusu asla yok.
Hı hı.
Ben bunların hiçbirini kabul etmiyorum.
Ya götünü yırttın demiyorum. Bir kere şahit oldum dedim. Ya bunu sana söylemedim.
Ben bunu yapmıyorum. Ben öncü birimi sadece şöyle alıyorum. Biri ya- yanlış dönüş mü yaptı? Biri açıktan mı aldı? Biri hızını mı kaybetti?
Yani ara açılır ayrı.
Arabayı kaybetmemek için önüne geçerim. Ama biri öndeyken onun önüne kırıp onun yanından geçip öncüyü alayım. Hadi ben öncüyüm gibi. Ben böyle bir şey yapmadım. Bu savunmalarımı gerekirse yaparım. Ama artık hani ben de insanım çavuş. Kusura bakmayın ama ben de insanım yani.
Onun haricinde geçtiğimiz günlerde aldığın şikayetlerden var mı ben böyle bir şey yapmadım dediğin? Neyse yani benim bildiğim kadarıyla bilmiyorum da hatırlamıyorum öncesini.
Ya her gün başka şikayet geliyor çavuş.
Ne mesela?
Yani Bozok bunu niye yaptın? Ya artık hani aklıma bile gelmiyor. O kadar her gün şikayet alıyorum ki.
Sivillerle alakalı olanları geç bu arada.
Yok, sivillerle alakalı bir problemim yok.
Resmi departman içi uyarılardan bahsediyorum.
Yok yok, sivillerle alakalı bir problemim yok. O konuda hiçbir sıkıntım yok.
Onlardan hepimiz muzdaribiz zaten, onu geç.
Dediğim gibi ben bu dünkü memurları bırakma konusunda eyvallah boynumu eğerim. Yaptığım yanlış kabul ederim.
Hı hı.
Devam ederim bu polisliğime. Bu bir daha yapmam. Ama dediğim gibi ne Banu konusu, ne bu araç parçalamanın orada bekleme konusu, eee, ne o öncü birimi almak için ön, önüne kırma gibi konusu.
O benim sana söylediğim, üstten bir şey gelmedi bu arada o konuyla alakalı.
Ha, ben bunların hiçbirini kabul etmiyorum. Ha hala ben bunları kabul etmediğim halde hayır Bozok sen bunları yapıyorsun diyorlarsa bana, hala derlerse bunun üzerine, demek ki memurlarının lafı, Bozok'un lafının bir önemi yok. Bozok'un bu zamana kadarki emeğinin bir önemi yok. E, yapacak bir şey yok. Ben de istemediğim yere durmam. Beğenilmiyorsa giderim. Ben bu mesleğe bilmem kaç senedir veriyorum. Emeğimi veriyorum, bir şey mi yapıyorum ama her gün artık yapmadığım şeyler yüzünden şikayet almaktan ben çok sıkıldım. Çavuş. Gerçekten sıkıldım yani.
Tamam, ben ben iletirim. Uyardığımı, konuştuğumu söylerim. Gerekirse sen de bir konuşursun teğmenlerle.
Yani bilmiyorum. Bana gelenler bu. Söyle denen bu. Ben de o yüzden söylüyorum. Üç konu vardı. Bir, araç parçalamayla alakalı. İki dövme, üç Banu. Başka bir şey yok.
Banu konusu her zaman önüme konuldu.
Resmi ağızdan yukarıdan gelen.
Vallahi Banu konusu her zaman önüme konuldu. Purpur'la Aytunç da devreye atıyor. Kimse kusura bakmasın. Onlara niye laf gelmiyor çavuş? Onlara niye kimse bir şey söylemiyor? Onlar da devreye atıyor. Onlara niye kimse bir şey? Neden sadece ben göze batıyorum? Yapmadığım halde, bir kere çıktığım halde, o da memuru eğitmek için yanıma aldığım halde veya ne bileyim gecenin dördünde beşinde memur yokken almama rağmen. Neden sadece ben göze batıyorum? Ben bunu anlamıyorum.
Yani çok onları çok açıkçası gördüm desem yalan olur.
Araba konusunda göze batıyorum.
Sizi de çok ben mesai saatlerini
Ha, araba konusunda göze batıyorum. Operasyonda göze batıyorum. Bir beklemede, her şeyde ben göze batıyorum. Neden? Hani varsa bir sıkıntı desinler ki Bozok seni istemiyoruz.
bilmiyorum.
Giderim. Çok basit. Ama artık böyle bezdirme, ben beziyorum çavuş.
Ya öyle bir şey olamaz.
Kusura bakmasın kimse. Gerçekten beziyorum artık ya. Benim de gördüğüm yanlışlar var.
Yani öyle e, söyleyebilirsin.
Ben de yanlışları işte ama bu şöyle bir durum.
Herkese söyleyebilirsin.
Hani neyse tamam çavuş ya. Ben anladım siz dediğinizi. Ben teşekkür ederim anlayışınız için.
Yani bir tık dikkat et.
Benim sitemim size değil. Ben dikkat ediyorum.
Biliyorum biliyorum canım.
Hayır ben bunu nasıl ben nasılsam şu zamana kadar aynı devam edeceğim.
Biliyorum.
Dediğim gibi o memur konusunda eyvallahım var. Herkese karşı. O konuda yanlış.
Hı hı.
Onu düzeltirim. Bir daha yapmam zaten böyle bir şey. Ama onun dışında diğer yaptığım hiçbir şeyde hatam olduğunu düşünmüyorum. Neyse o şekilde devam ederim. Zaten bu konuşma bodycam'leri yine yüzbaşılar izler.
Hı hı.
Varsa bir sıkıntım, gerekirse onlar atar. Gerekirse ben giderim ama hani ben gerçekten ya canımı dişime takarak herkes gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hepimiz tabii.
Hepimiz gibi. Yani burada sadece ben çalışmıyorum. Hepimiz gibi ben de canımı dişime takarak çalışıyorum. Ama hani herkesin dışında bu kadar benim üzerime gelinmesi ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Yani o şu konuda şöyle söyleyeyim. Hepimize e, birer birer çekilip uyarılar yapılıyor bu arada bu son dönemlerde. Yani biliyorsun genelde uyarılar dün normalde işte mutfakta muhabbet ettiğimiz gibi gelip uyarı yapılmıyor herkesin içinde. E, emin ol senin bilip bilmediğin de bana yapılan bir sürü uyarı var. Eminim Teğmen'e de vardır, Vil'e de biliyorsun.
Ya tabii ki vardır.
Kadir'in davaları oluyor, bir şeyler oluyor biliyorsun yani. Hani bir şey her günümüz bir uyarı, bir vaka.
Hı hı.
Ama yani bizim de bunlara saygı duyup saygı gösterip e, yani daha düzgününü yapmaktan başka bir çaremiz yok. Yani iki seçeneğimiz var ya, evet yani yapacak bir şey yok.
Öyle bak ben dediğim gibi saygı duyuyorum. Ay bu söylediğiniz şey mesela hani dün de söylendi. Tamam o memur bırakma sonuçta çay- çaylak bırakma yanlış. Ben bunu saygı duyuyorum. Hayır etmem demem. Ama bu s- söylediğiniz konularda asla katılmıyorum. Gerçekten katılmıyorum. Hani bodycam'ler madem izleniyor, o on beş saniyelik yeri izleyip yargılamak yerine otursunlar memurları için tamamını bir izlesinler bakalım.
Ya inan
Ağzından nasıl bir kelime çıkıyor, nerede ne yapıyor, neyi söylüyor. O on beş saniyelik yeri görüp yargılamak yerine bir bak bakalım bir, bir saat öncesine, bir saat sonrasına. Bak bakalım Bozok neler yapıyor.
Benim şeyim bu.
Yani dediğim gibi görmüş olsam ben derim yani şöyle bir sıkıntı var, böyle bir sıkıntı ama ben izlemedim açıkçası. Ee, yani dediğim gibi sık sık izlemek de şu an mevkim gereği benim yapmam gereken bir iş de değil. Yani tabii ki bakabilirim ama bu benim işim değil yani oturup bodycam izlemek.
Hı hı.
Ee, ama bana söylenen bu. Bir konuş dediler, ben de konuşuyorum. Yani sen de anladım dolmuşsun olabilir yani içini boşalttım varsayıyorum.
Anladım. Hı hı.
Ee, başkaları da seninle konuşmak isterse benden sana tavsiye biraz daha şey ol.
Yok ya, bu saatten sonra bir söylesem söylemesem bir şey değişmiyor yani.
Yani böyle patlama yani.
Hayır, ya ben size karşı patlama değil.
Yok olsun.
Ben genel doldum.
Biliyorum, biliyorum. İşte onu fark ettim.
Yani sizlik bir sıkıntı yok. Ha, sadece şey, bu öncü birim olarak katılmıyorum size. Ama onun dışında söylediğiniz her şey zaten hani burada
Yani net ama bu arada hatta onu o gün konuşacaktım ben seninle. Diyecektim ki yani net eminim.
benim olduğuna emin misiniz?
Yani benim önüm yani benim önümden öncüyü alan sen miydin değil miydin bilmiyorum ama ya senin bir telsizini duydum. İşte atıyorum Adam sıfır üç öncü birim olaraktı. Pat diye senden Adam sıfır beş öncü birimi devraldı gibi bir şey duydum. Hatta ya Sarp yanımdaydı ya biri.
Abi, bir telsizi ben veriyorsam ben kullanmıyorumdur ama zaten çavuş.
Yok ya da Lincoln olabilirsin.
Mantıken baktığın zaman.
Nettim nettim. Yani net hatırlıyorum. Hatta Sarp'a dedim nasıl öncü birimi devraldı dedim. Ya sen oydun ya da benim önümden bir Jimenez'in biri aldı. Onu uyarmıştım ikisinden birini ama Sarp'la böyle bir konuşma geçti aramda. Hani nasıl aldı dedim hatta.
Allah.
O da ben de anlamadım dedi. Dedim ya H S O varken öncü birim öyle kafana göre aldım diye olmuyor bu işler yani.
E S U varken mi almışım bir de? Ben böyle bir şey yapmadım bu arada.
Yok yok H S O yokken yokken. Hani olsa H S O'ya yol açıyoruz ya. O ayrı.
Hı hı.
H S O'yu açmak zorundayız zaten.
Abi ben
O hız birimi o ayrı. Hani herkes cruiser'ken ne demek öncü birimi devralmak dediğimi hatırlıyorum net. Konunun içinde de sen geçiyordun. Hatta unutuldu gitti yani bir şeyler olmuştur. Ben bir konuşayım diyecektim seninle alakalı.
valla keşke çavuş hani keşke o anın
Bu bu arada bu dediğim üç hafta falan oluyor. Bayağı oluyor yani bu dediğim.
Andre oraya bir saniye.
iki hafta falan var.
Efendim. Efendim Andre. Neyin var? Ben şey yapacağım ya, çıkacağım mesaiden.
Alo,
Efendim Canikom.
ne yapıyorsun Tarkancığım?
Çıkacağım ya, sonra şey yaparız.
İyiyim ya.
Bugün erken yapmam lazım.
İşim uzadı. Departmandayım biraz. Sen geldin bekliyor musun?
Ya bak ben seni bekledim, bekle yok ben çıktım. Senin dedim işin var herhalde.
Heh.
Çok şey mi? Başkasına versen.
Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Heh. Evet tatlım söyle bakalım.
Ama bu aramızda kalacak.
Geleceğim ben. Geliyorum.
Tamam.
Çünkü gerçekten çok utanırım yani. Geçen gün biz şeye gelmiştim ya ben.
Heh.
Neydi onun adı?
Hı.
Akademiye girdim ya.
Evet evet.
Orada Vaskis'le karşılaştım. Ben Vaskis'in te- Teğmen var ya Vaskis.
Şey mi diyorsun? Yok yok. Bu şey mi? Teorik ders verilirken girdiğini mi diyorsun?
Aynen aynen teorik şeye girdim ya ben derse girdim ya.
Ha e. Hı. Evet.
Ben orada Vaskis'in numarasını aldım.
Evet.
Gerizekalı gibi kaydetmemişim.
E, vereyim.
Söylesene yazayım ben.
Tamam dur mesaj atayım ben sana olur mu?
Mükemmel olur abicim sen bir tanesin ya.
Tamam. Öpüyorum seni çok.
Öptüm. Bay bay.
Haydi bay bay. Chat şunu bir aklınızda tutsanıza.
Aha bulamadı ya yine. Ha, Watkins değil ki Westfield. Ha Watkins mi istedi bu arada? Mia'cığım sen Watkins mi istedin?
Efendim abicim. Evet Vaskis'i.
Watkins'in yok yavrum <laughs> bende de. Çok nadir gördüğüm için almak kısmet olmadı.
Nasıl yok ya? Vesis'ten falan alsana.
E, sorarım. Arasana sen onu. Şu an ufak bir işim var benim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok ayıp olur ya.
Ha.
Ne diyeceğim, adamın numarasını aldım. Kaydetmeyi unutmuşum. Ayıp olur.
Hat değiştim de telefonumu değiştirdim de yalandan bol ne var?
Abi arayayım Vesis'ten mi isteyeyim?
He.
İyi hadi kapa.
Onda vardır çünkü bende de yok.
Ya ondan sonra Vesis trip atıyor ya.
Ya atsın halledersin yakın arkadaşın. Haydi.
İyi hadi.
Hadi öptüm bay bay.
Bay bay.
Heh, tamam. Başka bir konu yok. Bir şeyler mi oluyor şu an? Bir çevirmeler falan oluyor herhalde.
Tamam tamam çavuş. Bilmiyorum, Andre var arada beni de, de garaja çağırıyor.
Tamam hadi geçelim. Bir tık daha sakin ol.
altı bin bir Teğmen Dağdelen konuşuyor. Departman içerisindeki birimler.
Tamam, ben sakinim ya, artık konuşmayacağım.
Dağılımı hızlandıralım.
Çavuş Soylu ona bir. Şimdi.